Arkadaşlar şimdi ChatGPT'nin sesli konuşmasının bir tane kestim.
Bak şöyle yap. Yaparsan, şunu şöyle yatarsan buraya çok güzel oluyor.
Tamam. Tamam. Tamam bakın. Arkadaşlar şimdi ben ChatGPT'nin gelişim ses modunu kestirmesini göstereceğim. Evet, Apple'da böyle bir şey vardı. Hani Apple'daki şu paneli açıyorduk. Artı butona tıklayıp ChatGPT buluyorduk ya. Ha işte o videolardan biri. O videoların ben şimdi onun Android versiyonunu göstereceğim. Basılı tutuyoruz. Burada sakla, sil, uygulama bilgileri var. Buradan sesi alıyoruz. Evet ve çıktı. Bu sayede direkt sesli konuşması açılıyor. İlk başta bu ekran geliyor ama kendisi açılıyor sonra. Evet arkadaşlar, bu bilgi böyle, umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha doğrusu ben böyle kullanmam da. Hoşçakalın, bay bay.